Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. MasterChef 2024 Türkiye'nin bu haftasının son yani 3. dokunulmazlık oyunu oynanacak. Bu takım oyununu hangi takım kazanır ve hangi taraf galibiyetle haftayı bitirir? Bu videoda bununla ilgili gelişme ve kendi analizimi sizlerle paylaşmaya geldim. Destek için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkürler. MasterChef'te dün akşam ikinci dokunulmazlığı da tekrardan birincide olduğu gibi kırmızı takım kazandı. Böylelikle Muratcan ve Semih kaptanlığında Muratcan'ın galibiyetiyle biten bir hafta oldu. Her ne kadar bu akşamki oyun oynanmazsa da Muratcan şu ana kadar 2-0 önde götürüyor. Bu akşama gelmeden önce dün akşam bireysel dokunulmazlığı kazanan Hakan tabağa geçmesine rağmen Nigar'ın ismini haftanın 3. adayı olarak potaya gönderdi. Devamındaysa takım oylaması sonucunda aday olan yarışmacı Akın oldu. Sizce Akın ve Nigar aday olmayı hak etti mi? Bu akşama geldiğimizde ise dış çekim olarak yarışmacılar Adana'ya gitmişler. Bu akşamın yemeklerinde olan Adana kebabını mavi takım çok iyi yaparken ki bu da Akın'ın sayesinde kırmızı takım maalesef şişte. Şişe takamıyor ve tavada yapmaya çalışıyorlar ki bu çok eksi olarak kırmızı takıma dönecektir. Aynen döner oyununda olduğu gibi Akın takımı sırtlamıştı ve bu oyunda da ben Akın'ın takımı kurtaracağını ve çok yüksek ihtimalle mavi takımın bu akşam kazanacağını düşünüyorum. Eğer tahmin ettiğim gibi mavi takım kazanırsa kırmızı takımdan bu hafta hiç sayı alamayan ve 2-0'la devam eden Nevzat birinci aday olur ve diğer aday da Beyza ve Erim ikilisinden biri olur diye düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce bu akşam haftanın son oyununu Muratcan alıp 3-0 olarak haftayı bitirir mi? Yoksa mavi takım en azından bu hafta bir oyunda galip gelerek karşı takımdan da iki tane adayın çıkmasını sağlayabilir mi? Yorumlarda kendi fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Videomuzu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Videoların devamı için bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.